Merhaba arkadaşlar, iyi geceler. Bugün e, Seven Kingdoms'tan yani Vlandia'dan neden ayrıldığımı anlatacağım kısaca. E, lakin öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu bir ele, e, kötüleme videosu değildir. Vlandia şöyle kötü, böyle kötü, şöyle şeyler var, böyle şeyler var, ifşası işte bunlar vesaire gibi bir video olmayacak. Dolayısıyla eğer bir Vlandia düşmanıysanız şu anda bu videoyu kapatabilirsiniz. E, lakin e, aynı zamanda işte bir Vlandia aşığıysanız da yine kapatabilirsiniz. Çünkü bu videoda hem eleştireceğiz hem de öveceğiz. E, hem gerçeklerini anlatacağız. E, yapıcı bir eleştiri yapacağız diyebiliriz yani. Öncelikle Vlandia'da yaklaşık altı ay bulundum. <clears throat> Gerek oyuncu olarak, gerek çavuş olarak, gerek de lord olarak son zamanlarımda. Eee... Bu şekilde çok güzel her şey giderken arkadaşlar yavaş yavaş bazı oyuncuların bana karşı toksiklik yaptığını hissettim, fark ettim, gördüm. Ee, bunu King Derter'de yani King Aegon'a belirttiğimde ise evet bu oyuncu hakikaten haddini aştı. Bu çok oldu, bu bir değil iki değil dedi. Ceza alması gerekiyor dedi. Lakin ben şu anda müsait değilim, işim yoğun. Dolayısıyla o kişinin lorduna yönlendireceğim. O gerekli cevabı e, cezayı verecek dedi. E, o kişinin lordu da Lord Arn, şu anda aktif değil sanırsam. Lord Arn'la konuştuğumda da e, o da ilk başta tamam ceza vereceğim e, demişti ama önce işte ceza kanalı lazım dedi. E, ve şu anda vizelerim var dedi. Sonra ceza kanalı oluşturuldu bunu dediği için. İşte sonra vizelerini bekledik. O da bitti vesaire. Sonra bir baktık ya şimdi çok da ceza vermeyelim. Çok da ceza verilecek bir şey yapmamış. Yani her böyle birbirine laf atana şimdi ceza mı vereceğiz dedi. Ya bu laf hakikaten beni e, bazı şeyleri ayıkmama sebep oldu. Yani dedim abi bu laf yap- söylenecek bir laf değil. Yani her birbirine toksiklik edene bir şeyler mi yapacağız? Yani bu tam olarak bunu söylemedi ama her bilmem ne yapana bir ceza mı vereceğiz dedi. O bilmem ne işte nedir? Toksikliktir, her laf edene midir? O anlamda bir şey söyledi. Ee, bunun cevabı evet olmalıydı. Her toksiklik yapan ceza almalıdır. Çünkü bu kurallar boşuna yazılmadı. Ee, burası Muz Cumhuriyeti değil. Biz işte soran mesela devlet mi yönetiyorsunuz diye soranlara evet devlet yönetiyoruz dememizi isterken yönettiğimiz devletin Muz Cumhuriyeti olmamasını isteriz tabii ki. Ee, Cumhuriyetlerde, demokrasilerde hukuk işlemeli. Kurallarımız uygulanmalı. Bunun ardından e, King Dertert'le tekrardan konuştuk. E, hani bu kişi ceza vermeyeceğini söyledi dedim. Lakin tekrardan e, tekrarladı işte ben tarafsız kalacağım. E, cezayı verirse Arn verir, vermezse Arn vermez şeklinde söyledi.
Ee, Arn da yine e, aynı şeye devam etti. Ceza vermemeye ısrarcılığına devam etti. Ve arkadaşlar bunlar gerçekleşirken bu kişi, şahıs e, toksikliğine de devam etti. Hala ana genel sohbette hala bu adam e, laf atıp durmaya devam etti. Toksikliğine devam etti. Yani bu, bu, bu olay yaklaşık bir ay sürdü arkadaşlar. Bir aydır, e, bir ay önce başladı toksikliğe. Ben yapar yapmaz e, şikayet ettim. Adam yine etti, yine ettim, yine yaptı, yine ettim. Bir ay boyunca o yaptı, ben ettim. O yaptı, ben ettim. Bir ay boyunca sabrettim arkadaşlar bu olay için. Öyle dünkü bir olay değil bu yani. Bir ay boyunca adam suç işleyip cezasını almayınca bu olaylar bu raddeye geldi. Evet, bir empati kurun arkadaşlar. Bu mesela size karşı olsaydı, bir oyuncu size toksiklik yapsaydı, size hakaretvari laflar etseydi, sizinle sürekli her fırsatta dalga geçseydi. Bir hayal edin arkadaşlar, bir klandasınız. Lord Arn'ın burada bir kez daha, bir kez daha empati kurmasını istiyorum. Size yapılsaydı bu şey, siz yani muhtemelen Lord Arn direkt bu adamı komple sunucudan banlardı. Ve ben banlanmasını da istemedim. Yalnızca bir x kalıcı uyarı yemesini istedim. Ve bu beşinci yapışı arkadaşlar, beşinci yapışı. Yani normalde beşinci yapışına artık hani beş tane uyarı yemiş olması lazım ve klandan zaten atılması lazım. Bu adam bir kere bile yememiş. Ben ilk uyarısını beş, beş tane kural ihlalinden sonra ilk defa bir kere yemesini istedim cezasını. Yani şikayet etmeyip ne yapacaktım arkadaşlar? Adam benim karşımda benimle dalga geçerken böyle adamı izleyip duracak mıydım? Ha evet ne güzel konuşuyorsun falan deyip alkışlayacak mıydım adamı? Tabii ki de şikayet edecektim. Tabii ki de bundan şikayetçi olacaktım yani. Kim olsa bunu yapmaz. Lakin e, ceza verilmediğini gördükten sonra arkadaşlar klandan ayrılmaya karar verdim. Çünkü e, toksikliğin yasak olmadığı, serbest olduğu, kurallarda yasak her ne kadar olsa da bunların uygulanmadığını gördükten sonra klandan ayrılmaya karar verdim. E, sürekli her gün her gün o adamla böyle tartışmaktansa artık e, yoruldum ve e, sakin bir şekilde dinlenmek istedim ve klandan ayrıldım. Lakin e, bu videoyu yapma sebebim de aslında klandan ayrıldıktan sonra olanlar oldu. Ben böyle bir elveda videosuyla ayrılıp Vlandia defterini kapatmayı düşünüyordum. Bakın ne kadar da Vlandia'yı böyle sürekli aslında öven bir video oldu bu. Sürekli güzel yanlarını gösterdiğim, e, eğlenceli yanlarını, eğitimler, işte ne bileyim role play, savaşlar, rütbe törenleri, yaptığım, çektiğim videolar, Ve ardından da kapanış. Ve burada bile bakın arkadaşlar, son kez Vlandia daim olsun diyorum. Her şey için teşekkürler diyorum. İşte hala en iyi klan olacak falan diyorum. Ee, ne bileyim bak hep güzel şeyler anlatıyorum hala. Bunlara, bunlara rağmen, o kadar yaşanmışlıklara rağmen, kötü e, yani bir sorun yaşayıp ayrılmama rağmen. Bakın ben hala güzel ayrılmaya, güzel hatırlamak istediğim için Vlandia'yı, onlar da beni güzel hatırlasın diye hala güzel bir şekilde ayrılmaya çalışıyorum işte. Sadece şunu söyledim, lakin yakın zamanda yaşanan toksikçe davranış. Yani sadece neden ayrıldığımı da böyle hani abi her şey güzel madem niye ayrılıyorsun? İşte o da bu yüzden ayrıldım. Onun da sebebini iki satırlık bir şeyle burada e, gösterdim, söyledim. Lakin arkadaşlar sırf şurada şu yazıyı yazdığım için midir ya da bilmiyorum artık daha geçmişte zaten böyle düşündükleri için midir bilmiyorum. Ee, Sayın Lord Arn benim bu videom hakkında yetkili sohbetteki yorumu şu şekilde olmuş. İşte kimseyi mutlu edemezsiniz. Çıkan çıksın, çok da umurumda değil. Ee, kimse değişmedi, milletin regal olası tutuyor. Bak bak yani e, çıkmam hiç umurumda olmamış ve benim regal olduğumu düşünüyor. Liseli öyle yeni regal olmaya başlamış bir kız çocuğu olduğumu düşünüyor yani. Lord'dan çıkmamın sebebi buymuş meğer. Arkadaşlar her ne kadar sizin umurunuzda olmasa da Vlandia benim umurumda. Umurumda olduğu için zaten e, hala üslubumu koruyorum. Hala Vlandia'yı kötülemek istemiyorum. Hala dengeli bir video çekmeye çalışıyorum ve, ve şu videoda zaten umursadığım anlaşılabilir. Yani e, umursamasam ben de sizin gibi konuşur, böyle kötü bir, çirkin bir video yapardım. Ama yapmıyorum. Hala da yapmayacağım da. Umarım da yapmam. Birazcık umurunuzda olsaydı zaten bunlar, şu anda ne klandan çıkmıştım ne de şu anda bu videoyu yapıyor olurdum. Arkadaşlar bakın, ben bu klan için yirmi sekiz tane video çektim. altı ay boyunca yirmi sekiz tane video. Yani yirmi sekiz hakikaten çok yüksek bir sayı. Hangi klanın tek bir oyuncusu bir klan için yirmi sekiz video çekmiştir arkadaşlar? Belki Taşkın etmiştir. Evet arkadaşlar, burada sayabilirsiniz. Yaklaşık yirmi sekiz otuz tane videosu var Taşkın'ın da. Yaklaşık yirmi sekiz otuz. Şu herhalde ilk Vlandia videosu. Geri altı şey. Normal başka videolar. Ee, buranın üstü full Vlandia videosu ve yaklaşık böyle otuz tane videosu var. Yani Taşkın'ın bile otuz videosu var arkadaşlar. Neyse. Sizin için yirmi sekiz tane video çekmiş. Sırf Vlandia'yı savunduğum için, ne pahasına olursa olsun Vlandia'yı savunduğum için bir sürü yerden linç yemiş. altı ayını bu klana vermiş bir adama böyle mi teşekkür ediyorsunuz? Böyle mi hoşça kal diyorsunuz? Böyle mi elveda diyorsunuz? Nerede bu mu sizin vefanız? Ateşe körükle gidiyorsunuz arkadaşlar. Yazıklar olsun.
Şu videonun yorumlarına biraz bir bakalım. Kimler yolun açık olsun demiş, kimler dememiş, kimler neler yazmış. Bakınız. Arselius, çok teşekkür ederim. Çok seviyorum kendisini. Sabitledim de zaten. Bu bir. İki. Alexius. Zaten kendisini ben davet ettim Vlandia'ya. Benim arkadaşım. Trolax, Vlandiyalı değil. Mustafa, Vlandiyalı değil. Kronos, Vlandiyalı değil. Emre, Vlandiyalı değil. Kaysera, Vlandiyalı sağ olsun. Banu Saranit, Vlandiyalı değil. Humereus, Vlandiyalı değil arkadaşlar. Adam Valeli ya, Valeli. Valeli adam bile bana yolun açık olsun diyor. Adam yaşadıklarım için üzülüyor bak. Üzü-, üzülme emojisi atmış. Yani devam edelim, bekleyin. Winner Rice, Vlandiyalı değil bak. Elving. Çok teşekkür ederim. Bir Vlandiyalı bulduk son, so-, sonunda yani o kadar kişinin arasından. Ee, Viland, eskiden Vlandiyalıymış. Şu anda Vlandiyalı değil. Ee, sanırsam bu da eskiden Vlandiyalı ya da Vlandiyalı da olabilir, emin değilim. Pardon, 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 pardon. Sonrasında Ördek. Vlandiyalı değil arkadaşlar. Bakın. Bırakıyorsun demek, yolun açık olsun. Village, çok teşekkür ederim. Seviyorum. Bakın. Şimdi gelelim Vlandiyalılara ya. Hani bakın Delta Vlandiyalı. Bunları boş verin. Zaten Valeliler her videomuzda e, bizi yalnız bırakmıyorlar. Sağ olsunlar. Ama keşke e, Vlandiyalı değil. Ama keşke Vlandiyalılar da bizi yalnız bırakmasaydı. Yani e, bakın Vlandiyalı. Bakın. Bu kişi Vlandiyalı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu insanlar bana yolun açık olsun derken e, o kadar emeğimin olduğu Vlandiyalıların e, şuraya bir yorum bile yazamayacak kadar artık kinli midir nedir bilmiyorum ama olmaları hakikaten hiç hoş değil arkadaşlar. Bu bir vefa eksikliğidir. Biraz da güzel şeylerden bahsedelim. Bu klan için hala umudumu kaybetmediğim yerlerden. Hala umudumu kaybetmediğim insanlardan. Bu klanın tekrardan yükselip güzel hale geleceğine olan inancımı bana sağlayan insanlardan. Bakınız. Bunu durdurup durdurup okuyabilirsiniz şu anda. Kısa kısa açıyorum arkadaşlar. Bu kişilerin zaten yüzde sekseni yetkili insanlar. Bir village yetkili değil. O da zamanında eski çavuş, emekli çavuş. Evet, özellikle bu fotoğraf arkadaşlar. Bu fotoğraf hakikaten beni çok e, umut bağladı bana Vlandia'ya karşı. Hani düzeleceğine karşı olan inancımı arttırdı. Şu anda her ne kadar bu durumda olsak da. Bakınız yani e, en azından e, ya abi zaten Vlandia hala T R'nin son kalesidir. Hala bakın. Ya diğer klanlarla kıyasladığımızda hakikaten e, toksikliği daha az olarak görülebilir. Hakikaten. Ama hani son kalemiz bile bu durumdaysa işte bu T R komitesinin ne kadar şu anda kötü durumda olduğunu gösteriyor.
Son kalemiz bile şu an bu durumda. Lakin son kalemiz bile henüz tam düşmüş değil arkadaşlar. Ee, özellikle Stormlands benim hakikaten çok beğendiğim bir klan. Bu videoyu izlerken arkadaşlar hani hiç mesela olaylardan haberiniz yoksa ne klan ne Bannerlord'da multi bir şey oynanıyor muymuş falan böyle klan arıyorum T R klanı falan arkadaşlar hakikaten ben hala hala ve hala Stormlands klanına e, Seven Kingdoms'ta Stormlands klanına yani Arselius'un lordluk ettiği, yöneticilik ettiği, Serkard'ın ona yardımcılık ettiği Stormlands klanını hala tavsiye edebilirim. Hala düşmemiş, e, yıkılmamış bir kaledir benim gözümde Seven Kingdoms'taki Stormlands klanı. Bu nedenle arkadaşlar ben elbette isterim Vlandia tekrardan yükselsin, tekrardan yüz kişi, yüz otuz kişi aktif çıksın. Ben bundan mutluluk duyarım. Vlandia'nın e, çökmesini, yok olmasını kesinlikle istemiyorum. Bu video e, artık herkesin kendi çapında artık hatası varsa eğer bu hatalarını görebileceği bir video olduğuna inanıyorum. Arkadaşlar umarım kurallarımızın, yasalarımızın hakikaten herkese istisnasız bir şekilde uygulandığı, her daim e, güçlü bir şekilde duran, toksikliğin, birbirlerinin arkasından konuşmanın, sabah dostken akşamına arkasından konuşup hakaretler etmenin ve diğer tüm bu saçma sapan dramaların olmadığı ki açıkçası arkadaşlar T R komünitesi için böyle bir klanın artık olduğuna benim inancım iyice kayboluyor, yok oluyor. Lakin eğer ki öyle bir klan kaldıysa eğer hala, orada görüşmek üzere arkadaşlar. Son kez, son ve kez gerçekten Vlandia daim olsun diyorum. Vlandia umarım daim kalır ve şu anki olduğu halden çok daha güzel yerlere gelir. Buna inancım tam arkadaşlar, hakikaten Vlandia'dan ben hala umudumu kaybetmedim. Vlandia hala Türkiye'nin toksiklik bakımından toksik olmayan sıralamasında yükseklerde bir yerdedir. Umuyorum bugünlerde geçecek. Ee, bu güzel günler göreceğiz. <laughs> Baharlı günler. Sizden tek ricam arkadaşlar artık arkamdan konuşulmasın, arkamdan daha fazla hakaret, küfür edilmesin. Ee, ben sizin için güzel düşünüyorum. Siz de benim için güzel düşünün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ayrılsam bile Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmak için değil, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurtarmak için ayrılırım. Tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün işgal altındaki başkentimiz, o zamanki başkentimiz İstanbul'u kurtarmak için ayrılıp Ankara'ya gitmesi gibi. Ben partimi seviyorum.
Ben bu partiye kırk bir yılımı verdim. Benim gönül bağımı koparıyorlar. Koparmayın gönül bağımı. Yalvarıyorum iki buçuk senedir. Bakın yapmayın. Ben C H P'liyim. Bakın C H P'liyim. Sizin hiçbiriniz yokken ben bu partideydim. Atatürk'ün Atatürk'ün partisi olmaktan uzaklaştım. Tanıyamıyorum yani. Partide kendimi yabancı hissediyorum.
Ben partinin evladı değil miyim? Size hiç vicdan yok mu?
Ne vefasından bahsediyorsun ya? Güzel kardeşim benim, güzel evladım. Bu mu vefalı? Bu mu vefa? Bu ittifak ittifak değil. Bu menfaat ittifakı. Menfaat. Ben yokum kardeşim burada. İster vefasız deyin, ister hain deyin. Ne diyorsanız deyin. Ben Muharrem İnce'yim. Ben bir çift mavi gözün peşinden, ışığından gidiyorum. Ben ilkeli adamım kardeşim. İlkelerime ters düşerse, seksen beş milyon karşıma geçse ben inandığımı yaşarım. Kimdi giden, kimdi kalan? Aslında giden değil, kalandır terk eden. Giden de bu yüzden gitmiştir zaten.